Bakın Cumhuriyet kurulalı yetmiş dört sene geçmiş. Türkiye Cumhuriyeti yetmiş dört yaşında. Hemen hemen Almanya ile beraber çağdaşlık dedikleri, teknoloji dedikleri sanayileşme, makina dünyasına, motor dünyasına, teknolojik dünyaya, ekonomik dünyaya Almanya ile beraber girmişiz. Japonya ile beraber girmişiz. Rusya ile beraber girmişiz. Onlar kısa zamanda süper güç haline geldiler de Türkiye Cumhuriyeti niye yarı yolda kaldı? Teknolojide, ilimde, sanatta, sanayide Türkiye Cumhuriyeti niçin yarı yolda kaldı? Niçin bir Almanya haline gelemedik? Niçin bir İsviçre haline gelemedik? Niçin hala enflasyon canavarından bahsediyoruz? Niçin hala trafik canavarından bahsediyorsunuz? Çağdaş dünyada trafik sorunu yok. Çağdaş dünyada enflasyon sorunu yok. Çağdaş dünyada altyapı meselesi yok. Çağdaş dünyada insanlar rahat rahat gidebiliyor, gelebiliyor, gezebiliyor, tozabiliyor. İstediği eti, ekmeği, yemeği satın alabiliyor. Bizde niçin yüz kişinin doksanı et alamıyor, yemek yiyemiyor, beslenemiyor, geçinemiyor, doktora gidemiyor, sağlığını koruyamıyor? Niçin arzu ettiği meyveyi, sebzeyi, kaloriyi alamıyor? Bunlar sizi rahatsız etmiyor mu? Çağdaşlığın manası soyunmak, çıplak olmak, baldır bacak olmak mı anlaşılıyor? Hala böyle mi anlaşılıyor? Almanya'da milli hasıladan fert başına, kişi başına otuz bin dolar düşüyor. Fert başına otuz bin dolar. Türkiye'de milli hasıladan fert başına bin sekiz yüz dolar, iki bin dolar bile düşmüyor. Utanmıyor musunuz? Siyaset adamları utanmıyor mu? Millet Meclisi utanmıyor mu? Çankaya, Ankara utanmıyor mu? Çağdaşlık ne demek? Niçin anlaşılmıyor? Çağdaş toplumlarda trafik belası var mı? Yok. Çağdaş toplumlarda eğitim meselesi var mı? Yok. Çağdaş toplumlarda sağlık meselesi var mı? Yok. Hasta olanlar ücretsiz derhal tedavi ediliyor. Acaba doktora gidebilir miyim? Param yeter mi? Hastanede rehin olarak kalabilir miyim? Endişesi çağdaş toplumlarda yok. Çağdaşlık yanlış anlanmış. Türkiye çağdaşlığı yanlış anlıyor. Türk siyaset adamları çağdaşlığı yanlış anlıyor. Ne kadar içki içerseniz, ne kadar soyunursanız, kasıklarına kadar bir kadın soyunursa ona çağdaş diyorlar. Vallahi çağdaşlık bu değil. Yanlış eğitiliyoruz, yanlış okutuluyoruz, yanlış siyaset yapılıyor, yanlış ticaret yapılıyor, ilerleyemiyoruz, merhaleyi alamıyoruz, hedefe ulaşamıyoruz. Hala Türkiye Afrika ülkelerinin durumunda kalmıştır. Fert başına iki bin dolar düşmüyor. Dünyanın neresinde enflasyon canavarı yüzde seksen beşte seyrediyor? Şu siyaset adamları rezil kepaze olması lazım. Yakalarından tutmanız lazım. Bu kadar sıkıntı varken neyle uğraşıyorsunuz? Neyle boğuşuyorsunuz? Neyle kavga ediyorsunuz? Niçin milletin geçim şartlarını, niçin enflasyonu, niçin sıkıntıları bertaraf etmiyorsunuz diye hanginiz bir milletvekilinin kravatından tuttunuz? Millet meclisindeki milletvekillerin kavgasını vallahi çocuklar yapmaz, vallahi manyaklar yapmaz.
Böyle milletvekili olur mu ya? Dünyanın en ucuz, dünyanın en uyuz, dünyanın en aciz siyaset adamları vallahi bizde, billahi bizde. Çözüm üretemiyorlar, çare getiremiyorlar, milletin derdine, davasına çözüm getiremiyorlar, durmadan konuşuyorlar, zırıl zırıl konuşuyorlar. Biz böyle parlamento istemiyoruz. Biz böyle milletvekilleri istemiyoruz. Çağdaş dünya dedikleri, bakın adamlar fezada dolaşıyor. Bugün fezada füzesi olmayan, rampadan fezaya füze gönderemeyen milletler çağdaş olamazlar. Çağdaşlığın ölçüsü fezadır, füzedir, ekonomidir, milli hasıladan büyük pay almaktır. Türkiye çağdaş bir ülke değildir. Türkiye Cumhuriyeti çağ dışı bir ülkedir. Hala insanlar nasıl eğitim göreceğinden endişe içinde, okuyamıyor, üniversiteye gidemiyor, mezun olanlar iş bulamıyor, eş bulamıyor, fabrika kuramıyor, yatırım yok, enflasyon çok, belalar almış başını gidiyor. Türkiye çağdaş bir ülke değildir. Akıl nimetine sahip olmak fazla bir mana ifade etmiyor. Aklınızı işletemiyorsanız, aklınızı çalıştıramıyorsanız, toprağınızı ekemiyorsanız, madenlerinizi toprağın altında, yerin altındaki petrolü çıkaramıyorsanız, denizin dibindeki doğal gazları, tabii gazı çalıştıramıyorsanız, akıllı olmanızın beş para kıymeti yok. Müslümanlar, eğitimsiz bir toplum haline geldik. Eğitim olmadan bir yere varamayız. İslam eğitimi şart. İtikadi meseleleri, İslami konuları, İslami esasları, usulleri nesillerimize, çocuklarımıza, siyaset adamlarımıza, bütün elemanlarımıza anlatmadıkça, okutmadıkça, ifade etmedikçe, bunun eğitiminden geçmedikçe, yeryüzünde soylu bir toplum, güçlü bir toplum, istikrarlı bir toplum olmamız mümkün değil. Bak.